O ye, ne yapıyorsun lan?
In mijn ends, ik ben een champion lan.
Mouse'la takımın birinci.
Varsa götü yem.
O ye, ne yapıyorsun lan?
In mijn ends, ik ben een champion.
<laughs> Bozuk mouse'la takımın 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 birincisi olmak istemiyorum. <laughs> What the fuck? Gel oyun değil mi reis? Am
Mid'de kapışmaktan ne anlıyorsun sen? Hani mid'de.
Amına
Tamam kanka, okey. Sen de Varsa ben de oyun bahsedeceğim.
Varsa götü yem.
Yo.
<laughs> götü yiyen falan düşmanlaştı insanlar çirkef.
Wow.
Wow, iyiymiş.
İyiymiş.